Çok fazla, onları da betimlemeye çalışıyorum elimden geldiği kadar. Ve yapmış olduğumuz anket çalışmaları. Anket grubuna da elimden geldiği kadar destek olmaya gayret ettim ve bölgemdeki bütün üniversitelere anketin ulaştırılabilmesi için çabada bulundum. Her şeyden önce Atatürk Üniversitesi'ndeki engelli öğrenciler anketine ulaşmasını sağladım. Daha sonrasında Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi, Avrasya Üniversitesi, Trabzon'da kurulan yeni bir üniversite ve iki tane engelli öğrencisi vardı.
Özel üniversite.
Onlara ulaşmıştım. Batman Üniversitesi. Bu arada arkadaşlar bu söylediğim üniversitelerin logoları da geçiyor ekranda. Bayburt Üniversitesi, Bingöl Üniversitesi.
Bunların hepsi anket mi gönderdi?
Anketleri ben ulaştırdım hocam bunlara tek tek.
Ha, tamam.
Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, Erzincan Üniversitesi, Erzurum Teknik Üniversitesi,
Sivas'ın ötesine geçmiş yani İbrahim.
Gümüşhane Üniversitesi, Muş Alparslan Üniversitesi,
Onu da ilk kez duyuyorum.
Siirt Üniversitesi. Şimdi birkaç üniversiteyle ilgili de şunu söyleyeyim. Bazı üniversitelerin internet sitelerinde engelsiz birim çok güzel bir şekilde ifade edilmiş. Görseller falan var, güzel.
Ama hiçbir işlevi yok.
Fakat üniversitede bir tane yetkili bulamıyorsunuz. Birimle ilgilenen bir Allah'ın kulu yok. Evet, bilgi işlem güzel bir web sayfası oluşturmaya çalışmış. Bazı bilgiler var. Fakat bir muhatap bulamıyorsunuz. Bazı üniversitelerde psikolog ve sosyal hizmet uzmanı bulunmakta birimlerde fakat çoğunda da yok maalesef. Şırnak Üniversitesi,
Üniversiteleri hızlı geç istersen.
hızlı geçiyorum. Tunceli Üniversitesi bitiyor zaten hemen. Ve Tunceli Üniversitesi, bu üniversitelerde dediğim gibi birebir etkileşim kurarak anketi oradaki engelli öğrencilere ulaşmaya çalıştık. Daha sonrasında bahar şenliklerinde gene benim fikrimle engelli öğrenci temsilcisi seçildikten sonra engelli öğrenci birimimizin bir standı oldu. Ve o standta gönüllü öğrenciler, bize destek olacak insanlar için formlar hazırladık, birimimizin tanıtımını yaptık ve Engelsiz İzliyoruz diye bir gösterim vardı.
Ha, ne güzel.
Bir sinema gösterimi, sesli betimleme ve işaret diliyle düşünülmüş bir projeydi. O projenin tanıtımını yapıp insanları o filme çağırdık. O şekilde davet oldu. Ayşe hocamız bizim canımız, her şeyimiz, üniversitede en büyük destekçilerimizden bir tanesi. Bu resimde bizim o çadırımızda, bahar şenliklerindeki çadırda ben, Ayşe Hoca, engelli öğrenci birim çalışanı ve iki tane engelli arkadaşımızın birlikte çekildiğimiz bir fotoğraf var.
Şehrimizde İşitme Engelliler Okulu bulunmakta. Oradaki öğrencileri de bu sinema gösterimine çağırdık. Gittik, onları ziyaret ettik. Onlarla güzel bir öğle yemeği yedik üniversitemizde ve daha sonrasında birlikte sinemaya geldik. İki ayrı fotoğraf var. Sol üstteki fotoğrafta öğrencilerimizi okuldan alırken çekilmiş olduğumuz bir fotoğraf. Daha sonrasında da ikinci sağ alttaki fotoğrafta rektörlük mavi salon dediğimiz bizim büyük bir salonumuz, orada filmi izlerken çekilen görsel. Ben engelli ve engellilik, engellilere yaklaşım, engellilerle iletişim konusunda özel eğitim bölümümüz de açıldı. Zihin Engelliler Öğretmenliği. Oradaki öğrencilere bir sunum yaptım. Onunla alakalı bir görsel var şu an. Ben kürsüdeyim ve öğrenciler beni dinlemekte. Bununla ilgili fotoğraf maalesef hazırlayamadım ama rektör yardımcısının da katılımıyla bir toplantı gerçekleştirdik. Evet, burada bir defter, kalem ve mürekkebin olduğu bir fotoğraf, bu temsili bir resim. Birçok dilekçe, birçok çalışma yaparak ilgili birimlere ulaştırılmasını sağladım. Son olarak Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi engelli öğrencilerinin küçük bir verisi var. 2012-2014 yılı arasında 610, 2015 yılında da 700 tane engelli öğrencimiz Açık Öğretim Fakültemizde eğitimine devam etmekte. Çalışmalarda yanımızda olan, desteğini esirgemeyen, emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler şeklinde bir yazı ve bir gülücük var. Bu şekilde slaytımı sonlandırıyorum. Teşekkür ediyorum.